Jinekoloğun biri mesleğini bırakıp araba tamircisi olmaya karar verir ve sınava girer. Araba tamircisi olabilmek için ustalık belgesi alacaktır. Sınav sonrasında bakarlar ki sınava giren bizim jinekolog 100 üzerinden 150 almış. Sınavı yapan hocayı müfettişler sorguya almışlar. Bu nasıl olur diye. Sormuşlar. Bu adam neden 100 üzerinden 150 aldı? Ne yani, ne yaptı? Hoca şöyle cevap vermiş. Yağı değiştir dedim, değiştirdi. Filtreyi değiştir dedim, değiştirdi. Bujileri temizle dedim, temizledi. Tamam. Müfettişler tamam ama neden 100 üzerinden 150 verdin demiş. Hoca da şöyle söylemiş. Bunların hepsinin egzoz deliğinden yaptı. O yüzden.